Allah'ını seversem ya. Evet arkadaşlar, bu sefer Wenda'nın üzüldüğü halinin ifadesini izleyeceğiz. Evet, burada Wenda ağlıyor. Yani çok ağlıyor, üzülüyor biraz. O kukla için intikamını alacak. Yani bir bez bebek. Evet, bir bez bebek yani. Ve şurada da ee, Oren var. Oren. Evet, diğer sıraya geçiyorum. Evet, bu sefer Grey ve Binaria. Ve şurada da Durple var. Yani şuradaki sar- yeşil saçlı var. Neydi bunun ismi? Hatırlayamadım. Evet, şu Durple ejderhaymış yani. Bir ejderha. Ejderhaya benziyor sanırım. Evet, Wenda ve Grey kediler. Wenda'nın rengi beyaz. Grey'nin ismi de, yani onun rengi Grey. Evet, Binaria'nın içinde e, e, yeşil. Ve saçlı yeşil olan onun da yeşil. Oxva yani. Bak bak bak, Wenda sinirlendi, fotoğrafını her yere düşürüyor. Bak bu Cevin olamaz. Arkadaşlar bunu bunu hiç göremem yani. Bu Cevin olamaz yani. Bunun şapkası yok. Gölgeli olan da yok. Bu zaten Wenda. Şu gölgeli olan zaten Wenda. Yani kedi ismi. Bak bak bak. Binarial'ı vuruyor. Poşettekine.
Aha. Wenda. Biliyordum yani o poşeti taşıyan Wenda'ydı. Yani o Cevin olamaz. Evet, şu Grey, şu da Wenda. Yani bunlar ikisi de, yani bunlar ikisi de kediler. Şimdi bunun sevgisi sırası değil yani. Bak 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 bak, bir de öpüyor hem de. Evet, bu Wenda e, kendine hmm, yani böyle normal Wenda'ya dönüşüp daha sonra e, geri korkunç Wenda'ya dönüşüp yani. Evet arkadaşlar, bu ismi Pinky. Yani bir tavşan zaten, hayvanlardan başka sayamam. Daha fazla hayvanlardan başkasından sayamam. Ee, Simon ve Bay Nevrea'da ikisi de salyangoz. Sanırım. Bak bu Grey'den hoşlanıyor sanırım. Bu Oren'den ayrıtmak için yapıyor bunu.
Arda.
Hı. Ulan ben daha yeni başladım videoyu.
Neyini temizledim Fatih?
Kalk sporu bir daha çek. Ben gördüm.
Neyini gördün? Gel, ben bir şey görmedim bu yüzden.
Anne.
Ben bir şey görmedim de gel.
Tamam annem de. Anne gel.
Gel. Annem de gelsin.
Ne oluyor lan?
Hadi anne. Ya gel gel.
<laughs> Ne oluyor? Evet. Benim bir ailem var zaten. Ee, Mehmet, Gül ve Fethan'la var. Dayım da var yani. Şahin Didem, Mustafa Dido.
Ne bir şey değil mi?
Baba baba bak. Ben biliyordum zaten. Bu Venda zaten.